Merhabalar arkadaşlar. Bugün e, Survivor'a başladık kanalımızca. Yani bu Survivor iki kişi olmayacak. Bunu baştan belirlemek istiyorum. Yani biz ağaç keselim, ev yapalım. Ben tekrardan devam ettireceğim. Semih?
Ne?
Söyleyeceğim şey var mı?
Söyleyeceğim bir şey yok. Arkadaşlar lütfen bizim nasıl yaptığımızı yorumlara ekleyin. Biz daha acemiyiz.
Ne acemisi oğlum, hayvan mısın?
Sen hayvansın.
Tamam neyse, ben durdurayım. Bize bir böyle on dakika falan ama size bir saniye falan sonra gelecektir yani. Evet arkadaşlar, kestik bayağı. Al aga, ben yumuşadığını kesmiştim. Sana atayım, sen yap.
Bende var.
Al.
Oğlum bende bayağı vardı lan.
Yap işte, büyük yaparsın.
Görüşürüz anne. Şimdilik. Aga benim ev için çok güzel bir fikrim var. Bak şimdi. Lan.
Ne yaptın ya?
Hiç.
Ne yapıyorsun oğlum, kritik miydin sen?
Ya, aynen.
Niye kritiğe geçtin? Benim... Ha harbi lan. Sen geride kalmıştın.
Seni öldürmek için. Bak şöyle yapalım.
Tamam lan. Niye sen oralara...
Nasıl fikir?
İş.
Oğlum işte bak böyle. Evin şekli böyle olacak.
Tamam. Sen yapa dur, ben valla burada değiştireceğim. Ben burada
Kaç blok var burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki.
Kömür.
Bu kadar büyüklüğü yeter mi aga?
Kömür buldum şu anda. Bırak.
üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, üç.
Zil çaldı, tekrardan. Evet geri döndüm. Neyse.
Bu arada baltam hack sanmayın yani şu anda. O kadar kestim. Şu anda baltamda hiçbir şey yok. Baltam kırıldı, yeniden bir tane yaptım.
Ne bir tane olsun oğlum? Sen bir tane mi yaptın?
Ay pardon, ne bir tanesi lan.
Manyak, bana dediğin iki tane baltam var dediğin. Üç tane yaptın sonra. Nasıl aga? Şekil.
Tam iyi de ben hayvan gibi açayım. Yemek var mı karı?
Oğlum.
<laughs>
Sapik.
<laughs> Tecavüz ettiler ha.
Yes. Ben ocağıma ocağa koyuyorum, sen yemek pişir.
<laughs>
<laughs>
Aga ilk crafting table'dan yapayım.
Aynen aga, crafting niye yapmadık? Biz o kadar odun kestik.
Gerizekalı, ben yaptım ya.
İki tane crafting var şu an.
Ulan ne ara yaptın?
<laughs>
Hayvan, ben iki saattir öyle kazmaya çalışıyorum.
Bak şimdi sana bir şey söyleyeyim mi? Hamza'da tu diye başlayan bir şey var.
Hayır lan, vallahi bir şey yapmadım.
Hamza.
He.
Yaptıysan seni döver.
Yok lan, ne hilesi, manyak mısın? Ve tavuk.
Oha lan. Hamza çok uzun sürüyor lan bu, yardım et.
Eşek bana ver hadi.
Yok mu sende hiç?
Seni öldüreceğim şimdi.
Lan ne yapıyorsun? Böyle niye yapıyorsun oğlum? Ulan vurma lan.
<laughs> Nasıl yapacağız ki?
Oğlum niye böyle yaptın? Bak böyle.
Tamam tamam.
Şöyle.
Bende yok şeylerden. Ben hepsini dönüştürdüm.
Ah be ya.
Bir tane var.
O zaman videoyu durdur. Git kes, tekrar gel.
Tamam.
Durdurdun mu?
Dur dur. Evet arkadaşlar, ben bayağı bir kestim. Bu salak beni düşürüp düşürüp duruyor.
Arkadaşlar kendi çok salak olduğu için kusuruna bakmayın.
<laughs>
Geri zekalı ya. Bu salak bir çocuk olduğu için. Ben demiyorum.
Kendisi dingil olduğu için.
Altı dakika kalmış.
Tamam.
Ölek.
Neyle yatacağız biz hayvan?
Uyuyalım. Aynen, neyle yatacağız?
Arkadaşlar biz durduralım.
Yok be. Harbi harbi harbi.
Yok lan, durdurmaya gerek yok.
Oyun kesince.
Durduralım durduralım. Koyun keselim biz, Kurban Bayramı'nı yaşayalım. <laughs>
<laughs>
Evet biz kesip geliyoruz. Kesip kesip geliyoruz. Kesip kesip geliyoruz. Evet arkadaşlar ev falan yaptık. Yatak falan yaptık yani burada. Aga gel yatalım. Ulan olmadı.
Niye olmuyor?
Dur olmadı, tekrardan yapalım. Dur ağaç şey bunları kıracağız.
Niye olmuyor?
Tekrardan yat. Yatmıyor. Orası. Ama sen tamam. Evet arkadaşlar evi falan yaptık dediğim gibi. Şimdi zemini yapacağız. Zemin, zemin yapıp bitirelim.
Zemin için
Arkadaşlar canınız sıkılmasın diye durdurduk yani. Herhangi bir hile şüpheniz olmasın. Gerçekten kazdık.
Yarım saattir.
Yani yarım
yarım saati bile geçti yani.
yani benim sürem bitti neredeyse. Yani bunu böyle diyoruz. Yani diyoruz. Hile yapan, hile yapan, hile yapan konuşur diyorsunuz ama yani hile yapan her zaman konuşmaz.
Çünkü bazıları böyle
Dur dur kazma dur öyle.
Allah.
Yatağın altını kaz.
Allah.
Dur lan yatağın altını boş bırakalım. Ne vuruyorsun lan eşek?
yanlışlıkla vurdum aga. Aga o tahtam bitti.
Tamam buraları kırıyoruz işte. Sonra bitirelim.
Aga sen döşe ben kırayım.
Kıralım bir. Hemen kıralım. Yine sıkılmayın. Evet arkadaşlar yine çok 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 özür dilerim. Bu işte bizim evde bayağı bir çok kişi var şu anda. Çok sinirim yani. Kaçıncı videomuz bu? Habire ses çıkarıyorlar.
Günde
Habire. Ya bugün yani
atıyorum yedi tane video çekmişsindir.
evet yedi tane F bir çektim.
Şu yediden iki tanesi düzgün.
Hayır bu, bu düzgün yani şu anda.
Bir tek bu düzgün arkadaşlar. Yani düşünün biz nasıl bir sıkıntı içerisindeyiz.
Yok ya biz tek hangilerimiz.
Ya odun bitti. İşte yani kardeşim habire birilerini çağırıyor. Yani her gün yapıyor bu işi salak. Çağırma diyorum. Her gün çağırıyor.
Her gün çağırmıyor.
Her gün çağırıyor.
Her gün çağır. Her gün birisi oluyor.
Her gün Enes var işte o geliyor.
Her gün en az birisini dövüyor yani arkadaş.
Yani ben bağırmaktan artık sesim gitti. Ya bayağı bir birleştireceğim bu videoyu. Ben bir saat birleştiririm artık. Evet arkadaşlar yani hazırladık. Dur burası daha açık.
Fail aga.
<laughs> Neler yapıyorum. Dur sen kapıyı dur. Al kapıyı sen.
<laughs>
Kapı kolu konuşma sen.
İşte böyle herkes böyle karıştı bunun gibi laflarımızı. Böyle eşek gibi çektik yani bugün. Bugün sadece bunu çektik.
Siz bize bir düşünün arkadaşlar yani.
Boş ver düşünmesin.
Bu videoları ne kadar zorluklarla çektiğimizi bir düşünün. O yüzden bizi beğenin.
Böyle savaş, böyle böyle savaşta barışta böyle çekiyoruz.
Allah. Aga ne yaptın? Ne geçti eline?
<laughs> Almadım almadım.
İtemlerimi de alamıyorum lagdan.
Almadım tamam. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ve sola.
İtemlerimi geri ver. <laughs> Hunger Games'ciyiz oğlum biz.
Aa!
<laughs> Yarım kalp canım var.
<laughs> Kalp cana bak. Yarım kalp can.
Yarım kalp canım var. Evet arkadaşlar, tekrardan görüşmek üzere. Evet.